Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkesin sevdiği, yani bir tek sizin görmediğiniz bir oyun buldum. Tabii ki de savaş oyunu arkadaşlar. Herkese savaşacağız. Arkadaşlar hemen yerimize atlayalım şöyle. Şu Black Market, siyah marketin oraya atladım. Arkadaşlar çok kötü bir şey oldu. Ben denize atladım diye şimdi denizden çıkamıyorum. Nasıl öldüm ya? Arkadaşlar çok şanslıyız. Arkadaşlar ben mesela videoyu silahsız bitirmem ama siz silahları göremezsiniz. Ya burada neden silah yok? Silah, burayı bulmuşlar. Hemen şu markete gidelim. Dün oynamıştım bu oyunu markette. Marketin silahını da almışlar. O zaman burada bir tane var. Hoppa. Arkadaşlar buranın oyunun bir tane reisi vardı. Oyunun hükümdarı gitmiş. Şimdiki hükümdarı, hükümdar benim. Aa, yine gelmiş. Ha, silah. Arkadaşlar silah buldum. bir dakika yirmi iki saniyede. Ya da yirmi diyebiliriz, iki saniye geç oldu. Arkadaşlar dikkatli olursak ben çok iyi nişan alıyorum ha. Yani arkadaşlar ben en, en son beşinci level'da kalmıştım. Ölmeyeceğim. Atlayan kimse öldürerim. Kanka adam bize drift atıyor. Aha da kaç. Arkadaşlar öleceğim. Arkadaşlar bize öldüm. Arkadaşlar adamlara hava atacağım diye kendimi öldürdüm ya. Silahın olduğu bölgeye atladık. Bu bölgede silah var eminim. Yine silahımı aldım. Birçok silah da alabilirsiniz arkadaşlar. Teslim ol lan. Gevşe. Arkadaşlar şuna bir teslim ederim var. Hırsız var lan burada. Selamın. Noob. Silah çalmış arkadaşlar. Ben de alayım. Şansa bak, parayla satılıyormuş. Ben hemen yuvama döneyim. Arkadaşlar çok şanslıyım. Daha iki dakika geçmiş silahımı kaybettim. Ya ama neden her yer boş? Oyun bana kızgın herhalde. Adam öldürdü. Hem de pahalı bir silah. Adamın silahı pahalı olduğu için adam öldü. Pahalı silah alırsanız hemen ölürsünüz.
Ben şimdi ben de öldüm. Arkadaşlar ben neden hiç buraya atlamıyorum? Aha da atlarım, ev buldum. Lan adam çekil lan mal. Allah kahretmesin. Koş birader kaç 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 kaç. Mal beni görmedi. Lan çıkamıyorum ev. Koş. Bak. Bink. Bak bak bak. Lan arkadaşlar ben bu videoyu silah bulamadan bitireceğim. Videomuz bitti arkadaşlar, görüşmeyiz. Çünkü bitmedi. Bir dakikalık video olmaz. Eskiden yapıyordum. Şimdi yeni yeni. Oy elim açtı. Elimi üflerim. Black Market. Arkadaşlar oyunun en iyi oyuncusu buradaymış. O gidince ben oldum. Ha. Abi mermi sıkıyorlar. Arkadaşlar. Mal. Teslim olma şakası arkadaşlar en iyi şeydir. Şuradan elinizi kaldırıyorsunuz, ondan sonra direktman kaçıyorsunuz. Siz de deneyebilirsiniz eğer indirirseniz ve bu oyun adı da P V P'len bir şey. P V P'li. Arkadaşlar ne kadar şanslıyım. Herkes bana mermi sıkıyor. üç dakika oldu hala bir şey bulamadım. Arkadaşlar mermi silah buldum. Burada silah var. Nereden bildim ama. Arkadaşlar şuradan ilk geçemem. Ne yapıyorsunuz lan? Ben de... Arkadaşlar buraya gelenin ilkini yiyeceğim. Çünkü çiğ köfte. Nasıl öldüm? Arkadaşlar bu, bu, bu videoda neden bu kadar şanslıyım? Aslında ben çok şanslıyımdır. Yok. Oyun bana az önce yok mu dedi? Evet. E nereden buluyorsun oğlum o silahları ya? Ya ama. Video da biraz uzun olsun bak. Birkaç kişi kesemedim hala ve video bitmedi. Video bitene kadar birkaç kişi keselim arkadaşlar. Burada zekası olmayan kişi geçemez. Şimdi bakın zat. Buradan koşarak geçmeye çalışan kişi kafasını kırar. Bir de burada silah yok. Beni görmedi beyinsiz. Ya ama ben daha kimseyi öldüremedim.
Adamın arabasını tarıyorlar. Arkadaşlar sinemada bir tane silah vardı bildiğim kadarıyla. Evet. Arkadaşlar silahımı aldım. Arkadaşlar çok iyi bir ses çıkıyor. Zırt zırt. Helikoptere sıkalım. Yani doğduğum yere beni o yere atıyor. Arkadaşlar kafama göre sıkıyorum. Evet. Arkadaşlar ben videoyu silahla bitireceğim. Videomuz bitti arkadaşlar. Görüşürüz.